Çok zorlama geliyor bana. O zaman hakikaten çok endişelerim de artar ülkeyle ilgili. Açık söylüyorum. Çok zorlama. Ha, olmaz diyemiyorum. Olmaz dediğimiz neler gördük. Ama meselenin CHP olmadığını, hani aynı Gezi'de diyorlardı ya mesele ağaç meselesi değil. Mesele CHP değil derim yani öyle bir durumda.
Seçim yardımı ne olacak dedin?
Bak. Yani, bilmiyorum.
Bak bu ülkede seçim yardımı çok büyük para siyasi partiler için, unutma bunu.
<sighs> Ya biz niye bunları tartışıyoruz ya? Ya şey, ikimiz adına demiyorum.
Tartışma Vidin. Sen şeyi tartış, şarkı konuşalım.
İkimiz adına demiyorum. İkimiz adına demiyorum. Yanlış anlama. Ülke olarak niye bunları tartışıyoruz? Onu demek istiyorum. Yani sanki anasını satayım şeyiz, İsveç, Danimarka, Almanya hiçbir sorunumuz yok. Bilmiyorum. Çok gereksiz geliyor bana ya.
Vidin, zaten sorunumuz çok olduğu için bunları tartışıyoruz. İsviçre, Danimarka, Belçika falan olsan bunları konuşmazsın. Bu bir. Gündemler de bu kadar lapır lapır değişmez. Yani biz oraları olmadığımız için konuşuyoruz. Çünkü Türkiye hukukla, adaletle hala tanışamadığı için konuşmuyor.
Ama abi bak şimdi.
Türkiye'deki gelir dağılımı uçurumu büyüdüğü için bunları konuşuyoruz. Türkiye'de yoksulluk derinleştiği için bunları konuşuyoruz.
Tamam, doğru.
Türkiye'de yolsuzluk derinleştiği için bunları konuşuyoruz. Türkiye'de şaibe, Cumhuriyet Halk Parti kurultayındaki şaibeden kime ne? O partinin üyelerini ilgilendirir sadece. Bak tekrar söylüyorum. Yani oradaki delegenin yer değiştirmesi, Ali'ye oy verecekken Mehmet'e oy vermesi ne Cumhuriyet Başsavcılığını ilgilendirir, ne Erdoğan'ı ilgilendirir, ne bir başka Adalet Bakanı'nı ilgilendirir. Olsa olsa Kılıçdaroğlu'yla Özgür Özel'i ilgilendirir. Hatta ondan da vazgeçiyorum. Sadece o tercihini yapmış kişiyi ilgilendirir. Sana ne? Evet, yarım saat önce Ahmet'e oy verecektim. Yarım saat sonra vazgeçtim, Mehmet'e oy veriyorum. Eğer zaten delegeler o kongrelere oylarını değiştirmemek üzere geliyorlarsa niye kongre yapılıyor ki? Ve insanlar mektupla yapsınlar, telefonla oylarını Çünkü o kongrelerde genel başkan adayları, delegeler saatlerce niye konuşma yapıyorlar? Delegelerin oylarını etkilemek için yapıyorlar. Niye dışarıda kulis tartışmaları oluyor, kulis yaşanıyor? Çünkü insanları etkilemek için yaşanıyor. Ya bir tekrar anlatacağım. Ben İstanbul'da bir sendikanın başkanlığına aday oldum. Sendikanın ve yine
Sesin biraz az mı geliyor? Ses biraz sanki az geliyor bana ama izleyiciye de soralım.
şu
Bir 2-3 dakikadır bana az geliyor ama yayına da öyle mi gidiyor sormak istedim.
anda nasıl? Şu anda
Valla demin daha iyiydi telefondan önce.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Yok geliyor geliyor duyuluyor da daha netti sanki. Ha, tamam peki seyircide sıkıntı yokmuş tamam.
Seste sıkıntı yok diyor. Şimdi
Tamam okey.
neyi konuşuyordum bir dünya gitti güme.
Başıma bir şey geldi dedin şeyle ilgili.
Ha, başıma sendika olayı. İstanbul'da seçimlerden bir gece evvel, seçimler cumartesi günü, kongre İstanbul'da bir yerde bir toplantı yaptık. 160 tane delegemiz var. Toplantıya katılan 84 delege katıldı Vidin. 84 delege ertesi günü yapılacak kurultayda ama kongrede bana oy vereceğiyle ilgili olarak. Bak imza koydular. Küfürler havada uçuşuyor. Eğer atıyorum oy vermezsem anam avradım olsun, şerefsiz olayım, namussuz olayım. Aklına ne gelirse söyleniyor. Ben de bu tür şeyleri çok sevmem. Diyorum ki yapmayın ya, buna gerek yok. Verecekseniz vereceksiniz. No, vermezseniz de vermeyin. Bir de 84 kişi, 160 kişiden 84 kişi çıkınca karşı tarafa kaç oy kalıyor?
76.
66. 76 pardon. Seçim 8 oyla kazanılabiliyor. Bak iyi bak. Benim de her zaman söylediğim bir şey var. Eğer seçim bu kadar kritikse, 8 oya düşmüşse bu seçimi kaybedersin. Neden? Çünkü mevcut yapının her zaman, mevcut yönetimin her zaman senden artıları vardır. Çünkü delegelerin nereli olduğunu, nasıl olduğunu, kimlerin etkileyebileceğini bilirler. Hangi işverenin etkileyebileceğini, belediye başkanının, belediye başkan yardımcısının, müdürün, oradaki kanat kimleri senden daha iyi bilirler. Bilin ertesi gün akşam saat işte 5'te kongre konuşmalar bitti, seçime geçildi ve ben seçimi 16 oyla kaybettim. Bak 16 oyla bir gün önce 8 insanları ikna ettiler. Nasıl ikna ettiler? Ettiler. Benden daha başarılıydılar. Ben o gece 84 delege herkes evine giderken mevcut yönetim evine gitmemişti. Yani kongre saatine kadar o delegeleri ikna edebilmek için aklına gelmedik. Bak yani söylesem şimdi buradan ayrımcılığa dönüşür. Onun için söylemeyeceğim. Aklına gelebilen Türkiye'nin dört bir tarafından resmen dini önderler, inanç önderleri devreye sokuldu. Düşünsene 8 kişi ondayken 16 oyla seçim kaybettim. Şimdi ama bu benim girdiğim kongreyi şaibeli yapmıyor. Bu kongrede delegenin etik olmayan, ahlaki olmayan yöntemlerle ikna edildiğini gösteriyor. Ama ne yazık ki bu zaten böyle oluyor. Başka türlü bu Amerika'da da böyledir. Bu Danimarka'da da böyledir. Yani seçmenin, yani delegenin etkilenebilmesi için, etkileyebilmek için her şeyi kullanırsın. Daha ileri gidelim. Elinoğlu Musk Twitter'ı Trump için nasıl kullandı sence?
Seçmenlerin tercihlerini biliyorlar mıydı? Biliyorlardı. Çünkü elinde Twitter diye her dakika ne paylaştığında, hangisini beğendiğinde, neyi izlediğinde insanların birebir nasıl kanaat getirdiği, nasıl düşüncelerini değiştirebildiğiyle ilgili elinde veri var mıydı?
Abi o çok
Vardı. Kullandılar ve de sosyal medyayı böyle kullanıyorlar. Kısacası onun için yani benim kendi yaşadığım açıdan söylüyorum.
dünyanın her yerinde kullanıyorlar.
Kılıçdaroğlu'nun kaybettiği kongreyi şaibeli yapmaz ama Kılıçdaroğlu iki kere peş peşe kaybettiği kongreyle ilgili olarak şaibe diye konuşur. Yenildi kardeşim, yenildi. Ya Allah aşkına Kılıçdaroğlu 28 Mayıs ve 14 Mayıs seçimleri için kaybettiği o iki seçimle ilgili bu kadar konuşmadı öyle değil. Bu kadar konuşmadı.
Tamam diyorum zaten abi yani.
Daha ileri gidiyorum.
Şimdi bak şöyle bir şey diyeceğim.
Bugünkü bu ucube sistemi, bu antidemokratik tek adam rejimini 2,5 milyon mühürsüz oyla bize kabul ettiren Kılıçdaroğlu 2017 referandumunu bu kadar konuşmadı ya. Ayıp ulan, ayıp. Ayıp.
Şimdi abi bak şöyle bir şey var. İnsanlar hata yaptı. Niye bunları tartışıyoruz dedim ya. Sen de bayağı şey saydın. İtirazım yok. Ama biraz da şunu söylemek istiyorum. İnsanlar başkalarını suçladığında yolun daha başındadırlar. Kendilerini suçlamaya başladıklarında yolun yarısındadırlar. Hiç kimseyi suçlamadıklarında artık yol bitmiştir. Şimdi biz Kemal Bey'i eleştiriyoruz. Özgür Bey'i eleştiriyoruz. Yeri geliyor Ekrem Bey'i ki birazdan ben eleştireceğim. Yani bu su meselesinde tam bir rezillik. Ama ya kardeşim Sırbistan'da 16 kişi öldü. Bir tren garında bir kaza oldu. Milyonlarca Sırp hiçbir parti angaje etmeden, karışmadan çıktılar ve resmen bakanları hükümeti devirdiler. Yunanistan'da 40 küsür kişinin hükümetin sorunu nedeniyle öldüğü ortaya çıktı. Yine milyonlarca Yunan çıktı, tepkisini gösterdi. Biraz da çuvaldızı kendimize batırmamız gerekmiyor mu ya? Yani tamam hep CHP suçlu, CHP KK, Özgür Özel boş çıktı. Tamam doğru ama biz de millet olarak boşuz gibime geliyor yani. Veya işin kolayına kaçıyoruz. Veya işte Twitter'da, sosyal medyada ya da YouTube'da konuşunca işi bitti zannediyoruz. Aslında gaz alıyoruz. Gazımızı bırakıyoruz. Tam bitiyor işte olay. Ama millet öyle değil ya baktığım zaman etrafıma. Öyle bir durum yok yani. İşte en yakını Sırbistan, Yunanistan.
Vallahi Vidin, burası ne Sırbistan, burası ne Yunanistan kardeşim. Türkiye'nin Batı ülkeleriyle kıyaslanmasını doğru bulmam. Çünkü biz Batı falan değiliz. Burası başka bir coğrafya. Burada sosyal, kültürel, siyasal, ekonomik gelenek farklı. Buradaki kıyaslama oradakiler öyle yapıyormuş. Bizimkiler öyle yapmıyorlar kardeşim. Biz öyle yapmıyoruz.
Abi bak, biz öyle yapıyorduk ama.
Ne zaman yaptın Vidin?
Biz zamanında, bak ben sana söyleyeyim, ben değil.
Ne zaman Vidin?
Ben değil. 68 kuşağı.
Vidin, Türkiye tarihinde sokak gösterileriyle değişmiş bir siyasal iktidar yok Vidin.
68 kuşağı. Fark etmez. Ben siyasal iktidar değişsin diye yapalım demiyorum ki ya.
Daha ileri gidiyorum Vidin.
Tepki olarak. En basitinden 80 kişi ölmüş Bolu'da, ona tepki olarak yani en basitinden illa
Olmaz Vidin. Olmayacak Vidin, olmayacak. Ve sana yemin billah ediyorum.
Abi bak niye olmayacak sana söyleyeyim.
Bak Türkiye,
Bak niye olmayacak? 68 kuşağı böyle değildi. Amerika'da da böyle değildi. Dünyada da böyle değildi. Galiba bunu Hamza anlatmıştı. Yanılmıyorsam hafızamda öyle kalmış. Başkası anlattıysa da şimdi tam hatırlamıyorum. 68 kuşağının sadece Türkiye için değil, dünya için, Amerika dahil olmak üzere veya NATO ülkeleri dahil olmak üzere çok iyi eğitim aldığı ve doğruyu yanlışı çok iyi ayırt ettiği, bu nedenle haksızlıklara karşı durabildiği, bunu ayırt edebildiği için Amerika eğitim sistemini değiştiriyor. Dolayısıyla biz de değiştiriyoruz ve o günden sonra zaten ne Amerika'da ne Türkiye'de ya da ne de birçok NATO ülkesinde bu tarz aydınlıkçı ya da ileri görüşlü görüşler eğitim olmadığı için olmuyor. Yani zaten bunun olmama sebebi eğitim.
ne diyeyim Vidin, yani ya diyecek lafım yok yani, önce onu söyleyeyim ama ben ne zaman Türkiye'de herhangi bir olumsuzluk yaşansa ya Batı'da böyle olmuyor, orada farklı oluyor söylemine tebessüm ederek izliyorum. Çünkü burası orası değil, orası da burası değil Vidin.
İyi de abi çok da batı değil ya. Yunanistan şurası, Sırbistan da onun yanı ya.
Yunanistan Batı kardeşim. Yunanistan Batı.
Hani İsveç demiyorum ki, Danimarka demiyorum ki, Almanya demiyorum ki ya.
Osmanlı döneminde Balkanların ne olduğunu bilmezsek ya Allah aşkına Mustafa Kemal Atatürk'ün nerede çıktığına bakacaksınız. Mustafa Kemal'in nereden çıktığına bakacaksın. Yani kısacası orası da bir batıdır. Yani Yunanistan, yani hep anlatırım, derim ki Makedonya'ya, yani Türkiye'de insanların mutlaka bir Makedonya'ya gitmesini isterim mesela Balkanlarda. İzlemesini isterim. O gittiğinizde Osmanlı'nın izlerini görürsünüz. Ama ne kadar farklı olduğunu da görürsünüz aynı zamanda. Farklı. Ya buraya benzemiyor. Anadolu'ya benzemiyor Vidin. Anadolu'da oraya benzemiyor. Biz kendimize özgüyüz. Burası Asya. Burası Orta Doğu. Burada mülkiyet kavramı üzerinden şekilleniyor her şey. Bak tekrar söylüyorum. Mülkiyet.
Mülkiyet üzerinden okursak sorun kalmıyor. Bunun içerisinde inanç var, din var, ahlak var, gelenek var, kültür var, var oğlu var yani.
Ahlak var mı? Ahlak var mı?
Var tabii ki ahlak var, olmaz olur mu? O ahlakın ahlaksızlık olarak nitelendirirsin ama o da bir ahlak.
Ha, peki. Peki. Çocuk için ne diyorsun abi? 14 yaşında İtalyan şefin oğlu. Haber şey gördün mü videoyu? Yani gelip parkta arkasından 3 tane bıçak.
Şimdi ben onu söyleyeceğim bir gün. İstersen şurada bir izleyicimize söyleyeyim. Ali Tarakçı ne demek istiyor? Cephelerde ölenler de mi başka yerde doğmuş? Hayır arkadaşlar. İşte tüm hikaye burada. Ölümler bu ülkenin yoksullarına düşer. Ölüme gönderilmek, ölümün kutsanması. Bu ülkede yoksullar için ve aşağıdakiler için ölüm kutsaldır. Yukarıdakiler için yaşamak kutsaldır. Aşağıdakiler için itibar yukarıdakilerin itibarıdır. Yukarıdakiler için de kendi itibarları aşağıdakilerin itibarsızlığıdır. Bunu görmezsek, bunu fark etmezsek meselenin özü burada. Şehir yaşamındaki, şehirlerde yaşam biçimiyle şehir dışındaki yaşam biçimleri aynı değildir. Kültür aynı değildir, davranış aynı değildir, itiraz aynı değildir, itaat aynı değildir. Değil oğlu değildir yani. Neyse, sosyolojik olarak ayrı bir konu bu tartışmalar. Ama